Yakınlaş lan Turgay. Şşş. Oğlum yakınlaş, çekmiyorum ki ben. Ha, bir şeyler söyle.
Abi söyle hem. Mekame mi?
Evet. Önce tekmil ver de nerede oldun?
Bostano, pilo, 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 bostano, bostano,
Lan bak lan durun. Şabı ne yapıyor?
Yapışma.
Ne yapıyorsun lan torun? Şafak kaç?
Şafak karanlık.
Selamun aleyküm cemaat-ı Müslüm. Oo, bu yemekte var ne? Oo, kavun var, pilav var, et var. Oo, oo, oo. Göt verene bak, Ankaralı götüne bak. Boşalt!
Tamam.
Afiyet olsun torunlar. Afiyet olsun torunlar. Torun, ne yiyorsun lan bu yemekten?
Pilav.
Pilav, et, kavun. Bu ne? Çorba mı? Tamam, bak çekme.
Ya bir dakika.
Bu sefer bizim karı yok. Bu da yemek yiyip içiyoruz. 1, 2, 3, 4 masa var. Toplam 30 kişi var, 30 kişi var. Gel yemeklere bak, gel.
Bakalım hadi.
Var yemekte bugün et var. Pilav var, çorba var, kavun var. İşte kafamıza göre takılırız. Beni çek oğlum.
Tamam.
Bana ne yaptın hocam? Gel televizyonun yanında bir duralım. Oğlum, bakın amına koydum. Sen de lan orada. Cebimizi kaç ya?
Oğlum, şu işi olmayan hayatı dışarı çıksın bak.
Bir şey olmayan hayatı dışarı çıksın. Hadi televizyonu çekiyor mu?
Çekiyor.
Televizyona çıksın hadi.
Çıkıyor hadi.
Hadi, hadi dur. Buradan durak lan. Bu benim Konyalı tekmim Osman Saka. Hadi tekmeyin adı neydi lan? Hayır, ben. Karnı ağrıyor mu? Neresi? Söyle bir. Ben ne bileyim, ben yok. Bir dakika, şimdi. Kaç yıl var şimdi? 70 günü kaldı şimdi. Maalesef
10, 10, 10.
Hepsini takıyorum. Bu da tükenmez kalem Ankaralı. Onu çekme, çekme, onu çekme, çekme. Çekme onu, boş ver. Bu da iPad. Urfalı. Var, beni de çekiyor mu? Bir dakika.